Herkese merhaba arkadaşlar. ElYapımı Eylül'e hoş geldiniz. <laughs> Pardon, annemin sesiydi. Bugün size hem boraksız hem de böyle yani çok kolay yapılan slime'ı göstereceğim. Bu tam böyle sıvı, yani kıvamında çok olmuyor ama yine bence çok güzel alıyor. Çok güzel. Herhangi bir deterjan da gerektirmiyor arkadaşlar. Bu gayet kolay yapımı. Malzemeleri ise öncelikle bayağı bir bal lazım. Bayağı bir lazım. Böyle bir bardağı doldurana kadar bir bal lazım. Birazcık su, birazcık uhu, birazcık da istediğiniz renk boya. Yeterli oluyor. Karıştırıyorsunuz bunu. Şöyle bakın. Zaten bal bunları da deterjan ya da boraks yerine birleştiriyor bazılarını. Fakat bu bana elimden oynayacak bir şey mi bilmiyorum yani. Çok güzel olmuyor. Ama denemenizi tavsiye ederim yani. Benziyor. Ama elime almayı deneyeceğim ben. Evet arkadaşlar. Hop, düşüyordu pardon. <clears throat> Biraz çekemiyorum. Çünkü durmuyor. <clears throat> Tablette çektim. Kamerası da dururdu. Neyse böyle çekelim. Şöyle yapayım. Bu arada odamı da gördünüz yani odam hiç güzel değil ve dağınık ama gördünüz. Neyse tamam. Şu anda görünüyor. Kamera ayarları biraz sıkıntı oldu. Şöyle arkadaşlar gayet slime'a benziyor bence. Şuna bakın. Ama böyle eğlenmiyor. Yani bu bal sonuçta. Bilmiyorum ya, eğleniyor mu eğlenmiyor mu? <laughs> Şu anda karar veremedim yani. Böyle şurasını sıkınca mesela şey olmuyor ve yapış yapış. Şöyle göstereyim. Size tabii bir şey bırakıyor böyle. Ama gayet güzel yani. Bunun yapılış videosunu çeker miyim bilmiyorum. Bir daha çekebileceğimi sanmıyorum çünkü annemin sesini duymuşsunuzdur herhalde. Duyduysanız da daha çekebileceğimi sanmıyorum. Yani annem bana bağırdı neden bunları döktün diye. Bayağı bir şey oluyor. Zor bir iş. Fakat yapınca da çok güzel oluyor. Yani gideri var. Ben bunu elime sokup alacağım. Ay ay.
Bu ne? İğreniyorum. Slime bu iğrenilmez ne olur. Uy. Ew. Ew, ew, ew. Bu galiba evet. Slime benzedi aslında. Vıcık vıcık bir şey oldu. Birazcık daha alayım. Ay döküldü döküldü. Ay ne yapacağım ben? Ellerimde bal oldu. Tabii bal değil ama öyle içindeki şey tabii var ya, yapıştırıcı olduğu için yapışmıyor değil. Ben şöyle bir düzeltip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Oynadım ama ben size bunu nasıl yapılacağını göstermedim. Evet. En önemli şeyi göstermedim size. Göstermeyeceğim, söyleyeceğim aslında. Evet. Öncelikle bir kaba. Böyle bir kaba yani. Bayağı bir bayağı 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 yapıştırıcı dolduruyorsunuz. Yapıştırıcı doldurunca sonra o işte onu iyice karıştırıyorsunuz. Sonra boyanızı döküyorsunuz. Birazcık su ekliyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Bayağı bayağı karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bayağı böyle renk iyice alsın her yere. Sonra en sonda bu balı, ops, <laughs> düştü. Tabletten çektiğim için hep düşüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Sonra bu balları bir tane böyle nasıl desem, bayağı bir koyuyorsunuz bal. Sonra tekrar karıştırıyorsunuz ve yani yapışıyor onlar kendilerine zaten. Gayet de güzel oluyor. Gayet de güzel oluyor yani. Kimse kötü diyemez. Hatta ben birazcık daha oynayacağım. Zaten <laughs> 5 dakika oldu. Video daha yaparım diye düşünüyorum. Dın dın dın. Yani acayip bir böyle bal kokusu var bu arada. Ben balı hiç sevmem, o yüzden kokusunu hiç sevmiyorum ama balı kokusunu seven çoğu kişi vardır. Ve bunu onlar yapabilir. Yani bende de hiç eşya yoktu. Ben de böyle denemek istedim. Ağır bir bal kokusu var. Çok ağır. Alayım bunu. Hoppa. Uy. Ay, iğrenç, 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 iğrenç.
Ama arkadaşlar iğrenç geliyor, söyleyeyim onu. Şuna bakın ya. Ellerim hep ıslandı ve sıkınca maşallah yani. Her neyse ben size hiç sıkmadan videoyu bitireyim. Çünkü video çok uzadı. Yani uzamadı aslında ama <laughs> çok sıkılmışsınızdır yani. Ben de böyle şeyleri izlerken sıkılıyordum. Siz de sıkılıyorsunuzdur muhtemelen. Ben eğleniyorum ama. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu kanalı bulursanız asla ve asla ve asla ve asla arkadaşlarınıza söylemeyi unutmuyorsunuz. İnşallah <laughs> söylersiniz artık. Ben de böylece bir sürü şey yükleyebilirim. Eğer bunun gibi daha çok video görmek istiyorsanız el yapımı videosu. Burada ben Selpa şu anda sıkıyorum. Bunun gibi değişik el yapımı videolarını görmek isterseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Yorumlarınızda hangi şeyler istediğinizi yazabilirsiniz. Ben her türlü yaparım. Uğraşırım uğraşırım yine de yaparım. Mesela hani bir şey yapmak istiyorsunuz fakat oradaki eşyalar yok. Mesela bu slime yaptığım gibi bana söyleyebilirsiniz. Bay bay diyeceğim de kapatamayacağım. Çünkü ben çok kötü oldum. <laughs> Selpakla elim selpaklandı. O yüzden videoyu <laughs> kapatamıyorum. Neyse arkadaşlar bay bay. Videoyu kapatırsınız artık. Ama bay bay.